Mustafa dayı, senin ilacın şura bizim attığımız potansi. Bak. Bura ilaç gitmedi, biz bunu attık. Şurada senin. Senin ilaç dayı. Bir şey otlarını kaçırmış. Kokar otu. Başka yok. Öbürlerini çıkarmamış. Yani bak farkını şöyle gör. Bu yanı bizim attığımız, burada senden aldığım ilaç. Bak durum bu. Sadece kokar otu kaçırmış. Bir tane sirken yok. Yani kabağa zararı olmazsa ileride senin ilaç iyi. Şu bizim potansi. Bak. Bak dayım. Bak bu hep böyle bak. Şu gözün alırdır değil mi? Bak. Bak dayı. Kılıç gibi kesmiş. Bak. Ona göre bilgin olsun dayım.